Misafirimiz var. Buyurunuz. Halilullah hocamız Kazakistan'dan geliyor. Halilullah, e, Halilullah hocamız. Allah razı olsun. Yani senelerdir tanışıyoruz. Oradaki bir güzel hizmetleri var, talebeleri var, çalışmaları var. Ee, bizim ta önceden bizim o konferanslarımıza da gelen bir hocamızdır. Yani İslam Uleması Birliği'ne de dahildir. Bayağı e, hizmetleri var. Arkadaşlarıyla birlikte altı kişi. Burada bizim Kazakistan'dan gelen talebeler var.
İhtisas.
Burada e, evet, ihtisas, yani bu Diyanet'in burada ihtisas e, şeysi var ya, yani okulu var ya.
İhtisas. Diyanet.
Bu ihtisasta elhamdülillah kaç tane? Beş tane talebeleri, altı tane talebeleri var.
Altı tane.
Onlar şu anda bitirdiler. Mezuniyetlerine gelmişler. Bizi de ziyaret ettiler. İnşallah yarın da biz bunları Isparta'ya göndereceğiz. Gidecekler, hocamızı ziyaret edecekler, tanışıyorlar. Yani oradaki hizmeti görüp oradan da artık başka yerlere gidecekler. Buyurun, seni, seni dinleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evvela Allah Teala sansız şükürler olsun. Peygamberimize sansız selamatlar olsun. Tabi Türkçemiz mümkün iyi olmayabilir. Ee, Atayurt, Orta Asya'da Türkistanlı kardeşlerimizin çok çok selamlarını ve dualarını getirdik. Ve bugün bugün güzel bir sohbette katılıp ve Zahir hocamızın sohbetine katılıp ve arkasından namaz kıldım. Kendim çok mutluyum. Davet ettik için Zakir hocama teşekkür ediyorum. Allah sağlıklar, ömürler versin. Ne güzel böyle bir mescitte beraber olsak cenneti firdevsi'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden beraber komşu olmaya nasip etsin inşallah. Güzel ümmeti olmaya, güzel talebesi olmaya nasip etsin inşallah nur talebelerinden. Tabi e, Daryah'ın yanından kuduk kazma denen atasöz var. Büyük alimlerimizin hafız hocalar vardır. Biz öyle bir alim hoca değiliz. Ama sizleri de gör, görerek çok e, seviniyorum. Nasip olmuş Denizli'ye gelmemize. E, ben demek istediğim, biliyorsunuz, bütün Selçuklu'nun, e, Osmanlı'nın bütün hocalarının hocası Piri Ahmet Yesevi Hazretleri'dir. Biz tam oradan geliyoruz. Ahmet Yesevi Hazretleri yattı kabri orada. Oradan geliyoruz. Şimdi Orta Asya'da Anadolu'ya buraya gelip burada Bizans Rum'u fethedip büyük bir devlet kurdunuzlar.
Güzel bir tarih biliyoruz. Osmanlı sonra tekrar Türkiye devlet kurmuş. Oradan Said Nursi Hazretlerinin hizmetli, büyük hizmetli mücadelesi başlamıştır. Çok Resul kitaplarını, çok derslerde kendimiz okuduk. O için inşallah ben Ankara'daki son sempozyumda da seslenmiştim. Ey Nur talebeleri, Allah sizlere nasip etmiş bu itaat İslam'da, İslam dünyası için, ümmet için günü gece hizmet koşmamız lazım demiştim. Tekrar onu söylemek istiyorum inşallah. Sizler gibi herkese nasip olmaz değil mi? Ee, o için ne mutlu. İnşallah gerçekten güzel, ben çok kendim çok duygulandım. Eyüp Aleyhisselam'ın yarasının yanında bizden neler neler yaptı, kalpte yaramız göremiyoruz ama Eyüp Aleyhisselam'ın yarasından bin fazla çok kötü. Gerçekten. Ee, o için inşallah e, ben demek istedim. Orta Asya'dan İslam'ı buraya getirmişim de o, biz üç yüz kırk sene Rus Çar idaresinde kaldık. yetmiş dört sene ateist komünizm idaresinde kaldık. Hocamdan şimdi kitabını aldım yazıyla. Ateistlere, komünistlere, Darwinistlere karşı neler yap-, mücadele yapmak konusunda kitabını aldık. Biz o komünistlik partiyanın genel sekreterini yapan birisi önünüzde oturuyor. Ama bilmiyorduk biz. Allah affetsin inşallah bize. Allah bu yoldan şimdi ayırmasın. O için e, sizler demek isterim. Şimdi biz üç yüz kırk sene Rusça idaresinde kaldık. yetmiş dört ateist komünist idaresinde, dört yüz asır İslam'dan uzak kaldık. Şimdi sizler borçlarınızı ödemeleriniz lazım. Tek güzel Türkiye içerisinde güzel bir hizmet olmaz. Güzel yurtlar, medreseler. Orta Asya'da da Nur Medresesi açılması lazım değil mi? Aynı bu sohbetler orada verilmeyecek mi? Kim verecek? Değil mi? Demek istedim. Oradan İslam Anadolu'ya geldi. Şimdi borçlarınızı ödeyin. Said Nursi Hazretleri şimdi hayatta olsa kızabilir, kamçılayabilir de. Orta Asya sizin topraklar. İmam Maturidi, İmam Buhari, İmam Nakşibendi, İmam Yassavi, İmam Masamar, İmam Tirmizi, İmam Navai, bütün alimlerin çıktığı yer. O sizlerin öz topraklarınız, atarsınız. Orada bekliyorum. Viza yok, Ergün Uçak var inşallah. Bir grup Zakir Hocam'dan başlayarak ben en sevdiği büyüğüm, abim, aksakalım inşallah. Sizleri de orada görmek, ağırlamak istiyorum. Yorgunsunuz, görüyorum. Yana da ben dinlediğim için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun.